5 Aralık 1945 saat 14 civarı. Florida'daki Amerika Birleşik Devletleri donanma üssünden havalanan 5 bombardıman uçağından bir daha hiçbir şekilde haber alınamadı. Kayıplara karışan uçakları aramak için havalanan iki uçaktan biri de ilginç bir şekilde kayıplara karıştı. Bu olay Bermuda Şeytan Üçgeni olarak adlandırılan yerde meydana gelen ilk kayıp uçak vakası Uçuş 19 olarak tarihte yerini alır. 1881 Ellen Austin gemisi kazası, 1918 USS Cyclops kazası, ayrıca bu gemi kazası 309 mürettebatı ile Amerikan donanmasının tarihinde tek seferde en çok can kaybı olan kazadır. 1948-1949 yıllarında Star Tiger ve Star Ariel uçak kazası bu bölgede esrarengiz bir şekilde meydana gelen kayıp gemi ve uçak vakalarından en önemlileridir. Bu bölgede anormal olaylar yüzünden sıkça gemi ve uçakların kaybolduğuna inanılır. Atlantik Okyanusu'nun batısında Florida, Bermuda Adaları ve Porto Rico arasında oluşan üçgen bölge olarak kabul edilen yer Bermuda Şeytan Üçgeni diye adlandırılır. Uzun yıllar boyunca kimsenin tatmin edici bir açıklama getiremediği bu esrarengiz olaylar pek çok insan tarafından doğaüstü bir takım güçlerin eseri zannedildi. Kayıp kıta Atlantis'in anlaşılamayan teknolojik ve manyetik kayıp aygıtlarından birinin etkisinden kaynaklandığı düşünülmekteydi. Dünya dışı varlıkların ziyaretlerinde orada yarattıkları manyetik alanın bir etkisi olduğu, hatta Kristof Kolomb'un bile tuttuğu günlüklerde o bölgede gökyüzünde uçan tanımlanamaz cisimlerden bahsedildiği iddia edilmiştir.
Meydana gelen bu esrarengiz olayları ani hava değişimleri, metan gazı çıkışı, gelgit dalgaları, sıcak su akıntısı gibi nedenlere dayandıranlar da olmuştur. Uzunca çalışmalar sonucu yapılan son iddia ise yıllarca süregelen bu gizemin sebebi okyanus dibinde bulunan bir doğalgaz kaynağı. Bu üçgenin olduğu bölgede bulunan doğalgaz kaynağı yeryüzüne fışkırır ve oradaki sıcaklık sayesinde hidrat adı verilen un gibi beyaz katı bir maddeye dönüşür. Bu bölgede Gulf Stream adı verilen sıcak su kaynağı da geçmektedir. Bu sıcak su kaynağı katı hale dönüşmüş hidratları eritir ve eriyen hidratlar suyun yoğunluğundan daha az yoğunluğa sahip olduğu için bir kütle halinde yüzeye çıkmaya başlarlar. Böyle olunca da o bölgede suyun yoğunluğu azalmaya başlar ve üzerinden geçmekte bulunan su araçlarına yeterli kaldırma kuvvetini sağlayamaz ve o bölgeden geçenler uçuruma düşer gibi okyanusun dibine düşerler. Yükselmeye devam eden hidratlar ise havadan da daha az yoğunluğa sahip olduğu için havanın da yoğunluğunu düşürürler. Dolayısıyla havadan aldığı oksijen ile çalışan jet motorları bu bölgeden geçerken yeterli oksijeni alamaz ve irtifa kaybetmeye başlar. Bermuda Şeytan Üçgeni hakkında yapılan yorumlar ve çalışmalar bizlere gösteriyor ki bu bölge daha uzun bir süre konuşulacaktır.